Merhaba, bu videomuzda sizlere Scale işlemi hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Scale işleminin nasıl yapılacağını öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, Scale dediğimiz bir ölçeklendirme işlemi. Görmüş olduğunuz gibi ekranda bulunan parçamı ben boyutlarını %50'si kadar küçültmek istiyorum. Normalde boyutlarımız hemen şuradan ölçecek olursak Two Entities Info ile bir köşeden bir köşeye 676 mm, diğer bir köşede 596 mm. Ben bunu %50 kadar ufaltmak istiyorum. Bunun için Edit kısmından burada Scale ya da kısa yol tuşu olarak K harfini kullanabiliriz. K harfine tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, Job kısmıyla grafik dediğimiz ekran kısmındaki bastığınız kısa yol tuşları farklıdır. Ekrana tıkladım, tekrar K'ya basınca görmüş olduğunuz gibi ekrana Scale komutum açıldı. Öncelikle Select Entity istiyor, unsurunu seç. Öncelikle unsurumu seçiyorum. Orijine göre hareket etmesini istiyorum. Yani şu anki merkezine göre neredeyse. Duruma göre yeni bir sıfır atıp bunun üzerinden de işlem yapılabilir. Daha sonra Keep orijinal diyor. Eğer ki orijinali tut derseniz şu anda yapacağımız işlemi tutacak eski parçayla beraber. Mesela %50 kadar ufalt dedim. Görmüş olduğunuz gibi iki parçada işlem gördü. Herhangi bir yere tıkladığım takdirde bakın merkezim kaymış oldu. Tekrar orijin diyeyim. Sağ klik reset. Görmüş olduğunuz gibi orijine tekrar geri geldi. Herhangi bir noktaya tıklayınca çünkü bu kutumuzu görmüş olduğunuz gibi kaydırıyor ya da şu bizim ölçek noktamız aslında. Bundan da tutup şuraya değer yine girebilirsiniz. Sağ klik reset dediğinizde de yine gördüğünüz gibi merkeze gelecektir. Şimdi izotropik dediğiniz takdirde her yere aynı eşit uygularken anizotropik uygularsanız, seçerseniz örneğin burayı %50 x kenarını, y'yi 2 katı kadar büyüt, işte z'i de 3 katı kadar derseniz görmüş olduğunuz gibi her eksene göre farklı farklı davranacaktır. Genel itibarla izotropik seçeneğini seçip eşit olarak bu şekilde dağıtıyoruz. Keep orijinali dediğim gibi kaldırırsanız orijinali tutmayacaktır. Sadece yaptığımız işlemin sonucunu bize gösterecektir ve bunu kullanacak program.
Ve ben Keep Original'i kaldırıyorum. Apply dediğimde işlemim tamamlanıyor. X ile veya Escape ile çıkabilirsiniz. Ekrana bir kez dokunalım. F'e bastığım takdirde ekranın ortasına parçamızı fitledi. Tekrar ölçüm alalım bakalım. 2 noktadan 298'e bu noktayla bir de bu nokta 338. Görmüş olduğunuz gibi ölçeklendirme işlemi sonucunda ölçülerim de yarı yarıya ya da hangi oranda verdiyseniz o şekilde değişecektir. Böylelikle bu videomuzda scale yani ölçeklendirme işlemini görmüş olduk. Bu videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.